Merhaba arkadaşlar, Zürih vlogumuza hoş geldiniz. Bugün Zeynep'leyiz.
Merhaba.
Zeynep'le beraber Zürih'e birkaç günlüğüne geldik sadece. Böyle size de çevreyi göstermek istiyoruz. Şu an Zürih Gölü'nün yanındayız. Birazcık foto çekileceğiz. Size de göstereyim şöyle. Çok beğendik burayı bu arada. Şehrin tam ortasında diyebiliriz bence, değil mi?
Herkese merhaba. <laughs> Ben de Cerrahpaşa'danım. Cansu ile Cerrahpaşa'dan tanışıyoruz. Ben de 5 aydır Berlin'de Erasmus yapıyorum. Cansu'yu Münih'ten kaptım, Zürih'e getirdim. Şimdi beraber Zürih'i gezeceğiz.
Arkadaşlar şimdi Grossmünster'in önündeyiz. Burada bir sürprizle karşılaştık. Buradan tüm neredeyse şehri böyle manzarasını görebiliyorsunuz ve inanılmaz güzel. Zeynep'le çok beğendik. Ve insanlar burada foto çekiliyor.
Güneş de çok güzel şu an.
Şimdi Migros restoranta doğru yürüyoruz. Birazcık acıktığımız için. Bir tane Türk'le karşılaştık ve bize şeyden bahsetti. İşte Migros'un restoran kısmı böyle fiyat performans olarak daha uygun diye. Bir de açık büfeymiş sanırım. Merak ettik, oraya doğru gidiyoruz. Şimdi Migros'a geldik. Ve böyle Zürih'in ortasında Migros'u bulmak biraz şok edici oldu. Biz Rewe'ye falan gideriz diye düşünmüştük. Bakalım neler varmış yemek. Pizzalar güzel görünüyor bu arada. Margarita 7.20. Yani 8 euro gibi bir şey oluyor. Pahalı. Yani bir dilimi 8 euro pahalı.
Öndeki tabağa ne kadar ödedin?
Şimdi şöyle balık aldım. Bu grill işte ne oluyor? Izgara. Ondan sonra birazcık makarna aldım. Totalde 10 frank ödedim.
Peki neredeyiz?
Şu an bu arada Migros restoranttayız. Bir tık daha uygun olur dediler. Okey gibi ama ben Zeynep'e getireyim. <laughs> Zeynep ne kadar ödedi?
Cansu'dan tek biraz makarna fazla.
<laughs>
17 euro ödedim.
Yani tabaklarımız aslında aynı neredeyse.
Farklı ama olsun.
<laughs> Zeynep mutsuz. <laughs> Öyle şimdi yiyeceğiz, sonra tekrar gezmeye devam edeceğiz.
Şimdi Zeynep'e bir soru soracağım. Zürih'i şu ana kadar beğendin mi ve ilk izlenimin neler?
Çok beğendim. <laughs> Çok sevdim.
Bu arada Münih'i beğendiremedik asla dün.
Ya şöyle, ya tabii ki orası da güzel. Daha hızlı geçelim.
<laughs>
Orası da çok güzeldi ama yani bilmiyorum, bana biraz büyük bir köy gibi geldi ve ben çok daha fancy bir yer beklemiştim.
Öyle. <laughs>
Ama yine tabii ki güzeldi. Ve şey diyordum buraya gelmeden önce, hani artık çok beğenmiyor muyum acaba falan diyordum ama burada kesinlikle büyülendim yani.
Şehrin neredeyse her yerinde böyle çeşmeler var ve içilebilir sular. Aynı zamanda böyle çok soğuk ve güzel. Yani suların tadı.
Tavsiye ederiz.
Don't be ridiculous. I'm sorry.
Arkadaşlar şimdi Walking Tour'a geldik. Zürih'in web sitesinden direkt Walking Tour ayarlayabiliyorsunuz ve tamamen ücretsiz. Sadece bunun hakkında hani çok az insan biliyor. O yüzden size biraz bilgi vermek istedik.
Ya mesela ben de bilmiyordum. İlk defa Hamburg'a gittiğimde ben de walking tour'a katılmıştım. Yani şöyle işliyor. İnternetten gideceğiniz yerin direkt walking tour yazıp bulabilirsiniz.
Saatini de ayarlayabilirsiniz.
Aynen, saatini, dilini, her şeyini. Sadece bazen sonunda bir tip bırakmak <laughs> gerekebiliyor.
Ama o da kesin değil. Yani tamamen gönülden ve beğendiyseniz turu.
Size bağlı.
Turu istediğiniz zaman da bırakabiliyorsunuz bu arada. Öyle bir bilgi vermek istedik. <laughs> Tura devam etmemiz gerekiyor. Görüşürüz.
So if you see the word Gasse, Gasse means an alley. So Straße is street, Gasse is alley.
Şimdi Lindenhof'a geldik. İnanılmaz bir manzarası varmış. Dün bulamamıştık burayı map'te. Tur bize tur guide getirdi. Size de göstereyim.
Yeah, because I guess they start somewhere and then yeah, have these new lines. It was not like this 10 years ago, even 5 years ago.
Oo.
Like Zurich train station was also like the train station coming.
Tüm şehri böyle yukarıdan görebiliyorsunuz. İsviçre'deyken tabii ki de çikolata denemek istedik Zeynep'le. Sonra tour guide bize dedi ki Lindt, herkesin bildiği hani Lindt çikolatalarının bir de bir partneri varmış aslında. Bu da Sprüngli'ymiş ismi. Ve bunlar aslında aynı aileden geliyormuş. Ama şu anda hani evet marketing olarak sadece İsviçre'de satıldığı için biz Sprüngli'yi denemek istedik. Şimdi oranın Şeye geldik, çikolata shop'a geldik ve şey, benimki nerede bu arada, aldığımı göstereyim. Şöyle küçük kaç top aldım. Yaklaşık 6-7 tane aldım herhalde.
Hı.
11 frank ödedim.
Hatta 12 frank neredeyse.
Aynen 12 euro, 12 frank. Öyle. Sen ne kadar aldın?
Ben sadece iki tane beğendim. Diğer çoğu alkollü aslında buradaki seçeneklerin.
Evet.
Ben iki tane yuvarlak topa 4,40 frank ödedim. Yani 5 küsür euro oluyor.
Ya seninki denemelik aslında daha iyi oldu. Ben sonradan <laughs> bırak diyemedim. Size de şöyle göstereyim birazcık ünlü olanlarını. Şimdi buradaki en ünlü iki tanesi bunun olduğunu söyledi. Bir tanesi coconutlıymış. Şurada gördüğünüz. Bu da hell olan işte sütlü çikolatalı. Burada klasikler var. Bir de alkollü seçenekler var. Baileys'i önerdi onun için. Onun dışında cappuccino'luyu da aldım ben. Şu karamelli güzel görünüyor. O şekilde. Yani İsviçre'ye gelirseniz uğrayın bence. Şimdi Landesmuseum'un çevresinde boat trip alınabilen bir yere geldik. Onunla bir saat boyunca tüm şehrin böyle görülebilecek yerlerini nehirden geçerek böyle botla beraber görebiliyorsunuz ve bu eğer böyle bir günlük ticket alırsanız ya da Zürih kartınız varsa, ki biz bir günlük <laughs> kartı aldık biletle beraber, işte bir saat boyunca bedava tur alıyorsunuz aslında. Bizim çok hoşumuza gitti. Biz bilmiyorduk bu arada. Şans eseri öğrendik bunu. Çünkü normalde her şey pahalı olduğu için burada 5 işte franktan başlıyordu gördüğümüz, hani Erwachsene için, yetişkinler için. Ama işte dediler ki bize eğer günlük ticket'ınız varsa hani bunu siz yararlanabiliyorsunuz bundan dediler. Biz de o yüzden botumuzu bekliyoruz. Yarım saatte bir varmış. İşte 3.20'de bineceğiz. Bekliyoruz.